Ey hükmedenlerin en yücesi, ey adaletin mutlak sahibi, hakkımızda ne hüküm verdiysen biliriz ki en doğrusudur. Anlamasak da, itiraz etmek geçse de içimizden, kalbimizi senin hükmüne teslim et. Sen hükmettiğinde şaşmazsın, sen karar verdiğinde haksızlık olamaz. Ama bazen yanlışın peşinden gideriz. O yüzden kalbimize adaleti sevdir. Adil bir kul olmak zor ama sen kolaylaştır. Bizi adaletinle dirilt, hükmünle doğrult, rahmetinle kuşat. Ya hakem, bize sabır ver, hükmüne razı kalalım. Ya adıl, bize denge ver, adaletten şaşmayalım. Dünya düzeni adaletsiz olsa da biz senin hükmüne güvenen kalbimizle yürüyelim. Ve biliyoruz ki son söz her zaman senindir. Ey en hikmetli kararı veren, en doğru hükmeden Rabbimiz! Hayatımızda birçok yol ayrımında kaldık. Hangisi hayırdır bilemediğimiz çok zamanlar oldu. Kalbimiz bazen hızlı karar verdi, zihnimiz çelişti, nefsimize uyduk, hata ettik. Şimdi sana dönüyor ve diyoruz ki hükmünle bize yol göster ya Rabbi. Bizi nefsimizin hükmünden kurtar, kalbimizin tereddütlerini sen çöz. Her işimizde hikmetli kararlar alabilmek için bizi sen yönlendir. Ya hakem, şaşırmayan, unutmayan, unutturmayan sensin. Bize basiret ver, feraset ver, doğru ile yanlışı birbirinden ayırmamızı kolaylaştır. Verdiğimiz kararlar başkalarına zulüm olmasın. Aldığımız her adım birilerinin duasını alsın. Hükmüne razıyız ama hikmetini de anlamaya niyetliyiz. Ne olur bizi pişmanlıkla, keşkelerle dolu bir hayattan koru. En hayırlısını sen biliyorsun. En doğruya yalnız sen hükmedersin. Biz aciziz, sen hakimsin. Biz yanılırız, sen şaşmazsın. O halde bizi hükmünle koru. Kararlarınla yücelt, sabrınla güçlendir. Ey adaleti sonsuz olan, ey her şeyi yerli yerince yapan Rabbimiz! Bu dünyada nice haksızlıklar gördük. Haklı sustu, haksız güldü, mazlum ağladı, zalim alkışlandı. Ama biliyoruz ki senin terazinde hiçbir hak kaybolmaz.
Şimdi ellerimizi açıyoruz. Önce diyoruz ki Rabbim bizi adaletsiz kılma. Başkalarının hakkını gasp edenlerden, dilimizle kalp kıranlardan, gücümüzle başkalarını ezenlerden eyleme bizi. Vicdanımızı diri tut. Adalet terazimizi şaşırtma. Güçsüzken nasıl adalet bekliyorsak, güçlü olduğumuzda da onu gösterebilmeyi nasip et. Bizi verilen emaneti, sözü, görevi, sevgiyi, hepsini hakkaniyetle taşıyabilelim. Kul hakkından korkan ama senin rızana güvenen bir yürek ver bize. Amin.